Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünün ikinci videosu kısa bir haber videosu olacak. Sizlere bu hafta içerisinde Icebox'ta yapılacak değişikliklerden bahsedeceğim. Ayrıca kısım ranklarımıza göre silah uğurları geliyor. Bunlardan bahsedeceğim ve birkaç değişiklik yapılacak ileride. Bunlardan sizlere bahsedeceğim bir video olacak. Videoyu mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok memnun edersiniz. Ayrıca bugün çekilişimizin son günü. Açıklamalar kısmındaki linke gidip çekilişimize katılabilirsiniz. Katılım şartlarımız kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz. Ayrıca ekstra puan almak isterseniz de Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bu çekilişimiz 19.000 özeldi. Yarınki videolarda 20.000 çekilişimizi de duyurmayı planlıyorum. 2500 Valorant puanı vereceğim bir arkadaşa. Yine iki diğer arkadaşa da 1250 Valorant puanı vermeye devam edeceğiz. Konuşurken niye kaşlarımı çatıyorum ya? Çekiliş hatırlatmasını da yaptım. Giriş bu şekilde. Şimdi haberlere geçelim. Icebox değişikliklerinden önce yeni silah uğurlarından bahsedeyim sizlere. Yeni silah uğurlarımızı kısım ranklarımızın en yükseğine göre elde edeceğiz. Bu arada bu silah uğurlarını bütün oyuncular kazanacak. Bildiğiniz gibi birinci bölüm içerisinde 3 adet kısım rankına sahibiz. Bunlardan hangisi en yüksek ise onun silah uğuru envanterimize eklenecek ve silahlarımızı da kullanabileceğiz. Bu arada 11 Ocak'ta ranklar kilitlenecek. Alttaki yazıda da onu görüyorsunuz. İkinci bölüm geldiğinde her kısım yenilenmesinde olduğu gibi ranklarımız sıfırlanacak fakat 3 maçın ardından yani ranklarımızı geri kazanacağız. Yani buna pek rank sıfırlaması demek de doğru olmaz ama elonuza göre hani rankınız gizlenecek, geri alacaksınız, o tarz bir şey. Hani ilk kez bu kısımda rankınızı elde ettiyseniz maksimum 3 rank falan düşürüyor. Yani çok fazla düşürmüyor. Gerçi 3 rank da fazla ama de bu durum böyle yani. Bu silah uğurlarından ben Immortal 3'ü alacağım. Üçgeni tamamıyla Immortal 3 ile tamamlamıştım. Siz hangisini alacaksınız? Bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Evet, Icebox haritasının değiştirileceğini söylemiştim. Bildiğiniz gibi bir kartopu oyun modumuz oyuna ekleniyor. Bu oyunun modunun eklenmesiyle birlikte de Icebox haritası yılbaşının temasına göre düzenlenecek. Bu kartopu çatışmasının 15 Aralık'ta oyuna ekleneceği söylenmişti. Eğer siz bu videoyu izlediğiniz sırada bu kartopu oyun modu oyuna eklenmediyse muhtemelen yarın eklenecektir. Genelde normal olarak bu tarihleri verirken Amerika saatine göre, Amerika gününe göre veriyorlar ve yani bizde genelde hani saat farkından dolayı tarihlerde bir günlük bir fark yaşanıyor. Dolayısıyla dediğim gibi eğer şu an siz bu videoyu izlerken oyun modu eklenmediyse yarın sabah oyun modu kesinlikle eklenecektir. Tabii ki de hani bu Valorant yeni bir oyun, sıkıntılar çok fazla yaşanıyor. Ertelemeler de olabilir. Bu durum da böyle. Icebox haritasına böyle kutular, halılar vesaire eklenecek. Yine dün bahsettiğim çoraplar buraya eklenecek. Bu çorapları da hani size daha iyi bir şekilde göstereyim. Bu arada görmeyen arkadaşlar için Kore güncelleme videosundan kartopu oyun modunun da videolarını göstereceğim videonun devam eden kısmında. Evet, kameramı birazcık daha aşağı aldım bütün resmi doğru bir şekilde görün diye. Bütün ajanların resimlerin üzerinde bulunduğu çoraplar oyuna eklenecek. Dünkü videoda da söylemiştim ajan ile alakalı videomuzda. Bildiğiniz gibi oyun içerisinde 13 ajanımız var ve 14 ajanımız yolda. En sağ köşede de boş bir çorap görüyorsunuz. Resimsiz bir çorap görüyorsunuz. Bu da yeni ajanımıza ithafen yapılmış bir şey. Icebox yenilendiği zaman bu çorapları Icebox'ın mid bölgesinde görebileceksiniz. Bu durum da böyle.
Icebox ve Kartopu çatışması konusu özelinde son olarak size Kartopu çatışmasının videosunu da izleteceğim. Bu hani Kore güncelleme videosundan geride bıraktığımız hafta yayınlanmıştı. Az önce bahsettiğim çorapları da şu an hani Icebox'ın mid bölgesinde görebiliyorsunuz. Gerçekten hani çok canlanacak gibi duruyor Icebox. Ben şöyle videoyu da başlatayım. Şu an hani oyun modunu da görüyorsunuz. Gerçekten çok eğlenceli bir şeye benziyor. Kutular falan tamamıyla hani hediye kutularıyla değiştirilmiş. Gerçekten baksanıza hani kısa bir süreliğine gelecek bu arada. Hani kalıcı olmayacak tabii ki de. Bu şekilde o bahsettiğimiz oyun moduyla alakalı hediyeleri görüyorsunuz. Kartopunu atarak da hani hediyeleri açabiliyorsunuz. Killjoy Brimstone'un silahını, Molotov silahını hani kartopunu özel değiştirmişti. Ve gerçekten de hani güzel olmuş. Direkt böyle bir hikayeyi adapte etmeleri de hoşuma gitmiş benim. Burada hediyelerden vesaire bahsediyor. Zaten bu renklendirmeleri de görebiliyorsunuz. Bu kaykay modu gerçekten çok komik duruyor. Özellikle bir işte olması. Bu durumda böyle hani Icebox'ın yeni halini hani üstten de görebiliyorsunuz. Diğer haritalarda da hani ilerleyen haftalarda oynayabileceksiniz. Zaten 2 hafta kalacak. İlk hafta sadece Icebox'ın yenilenmiş halinde oynayacaksınız kartopu oyun modunu. İkinci haftada da bütün haritalar üzerinde bu oyun modunu oynayabileceksiniz. Icebox dışında bu leaderboard'a aşina olabilirsiniz. Bu leaderboard ikinci kısım ile birlikte oyuna eklenecek. Ayrıca oyun geliştiricileri rank sistemini de daha iyi bir hale getirmek istiyor. Bu noktada rekabet durumunu arttırmak adına leaderboard'u da oyuna ekleyecekler. Kendileri yine bu yıl sonuna özel makaleler vesaire yayınlıyorlar. Hani rank sisteminden kendileri de memnun değiller. Açıkçası hani bu Immortal üstü seviyelere sadece maç kazanıp kaybetmeyle alakalı bir rank sistemi getirmişlerdi. Bundan genel olarak insanlar da memnun değil. Yine Immortal altındaki düşük rütbelerde de çok fazla şikayet geliyor. Sizler de bunu yorumlar kısmında belirtiyorsunuz. Takım yüzünden rütbe çıkamıyorum vesaire tarzında yorumlar çok fazla alıyorum ben de. Yani ikinci bölümde rank sistemiyle alakalı güncellemeler gelmeye devam edecek. Siz rank sisteminden şikayetçi misiniz yoksa memnun musunuz bunu bilmiyorum. Onu da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada bu leaderboard dünya geneli olmayacak, bölgelere göre ayrılacak ve hani buradan anladığımız kadarıyla hani top 500'ü değil daha fazlaları ve daha aşağıları da görebileceğiz. Ayrıca sadece hani içinde bulunduğunuz kısmın değil, geride bıraktığınız kısımlarda da leaderboard'u görebileceksiniz. Hani kendi sıralamanızı görüp buna göre hırslanıp rahatlayabilirsiniz gibi geliyor. Tabii eğer siz birinci olsanız bile rahatlamayın, hani kaptırmayın o sırayı kimseye. Bu durum da böyle. Evet, kendileri yine yayınladıkları yıl sonu makalelerinde birçok şeyi düzelteceklerini ve 2021'in kendileri açısından çok büyük bir yıl olacağını belirttiler. Ayrıca bildiğiniz gibi her bölümde oyun bir devrim geçirecekti demişlerdi. Dolayısıyla bu 12 Ocak'ta gelecek güncelleme çok büyük bir güncelleme olacak. Bununla birlikte bildiğiniz gibi şu an Valorant ekibi evden çalışıyor. Eğer bu pandemi süreci rahatlarsa daha büyük güncellemeler ve daha sorunsuz güncellemeler de görebiliriz. Kendileri hani bu oyun içi zorbalığı da düzeltmek istiyorlar. Oyun içi sistemsel hataları da düzeltmek istiyorlar. Bunları da fazlasıyla belirtiyorlar. Dolayısıyla 2021'in tabii ki de daha iyi bir yıl olacağını düşünüyorum. Siz oyunla alakalı nelerden şikayet ediyorsunuz, nelerden memnun değilsiniz ve yani aksi şekilde nelerden memnunsunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bunun dışında da ikinci bölümün başında yeni bir sinematik izleyeceğiz. Bu sinematikte hangi ajanları görmek istiyorsunuz? Bunları da söyleyebilirsiniz. Açıkçası hani oyun kartlarından da yola çıkarak ben Killjoy ve Raze'i göreceğimizi düşünüyorum hani.
Cümleyi niye böyle sonlandırdım ben? Evet, benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bana destek olmak isterseniz lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Bana ekstra destek sağlamak isterseniz de katıl butonunu kullanabilirsiniz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.